Etnik İsrail'in Geleceği. Yazan Jared Compton. Tanım. Kutsal Kitabın anlatısının baş kişiler listesinde İsrail, İbrahim'in soyundan gelenler listenin en başında yer alır. Ancak bu karakterin bu insanların İsa'nın ilk gelişiyle anlatının doruğuna ulaşıldığına göre olay örgüsüne devam eden bir rol oynayıp oynamadıkları daimi bir sorudur. Bu makalede yanıtlamaya çalışacağımız soru, İsrail'in Tanrı'nın anlatısında devam eden bir rolü, bir geleceği var mı? İşte bu sorudur. Özet. Yanıt için Yeni Antlaşma'da bu soruyu doğrudan ele alan bir yere bakacağız. Romalılar 9 ila 11. Göreceğimiz şey, İsrail'in kurumsal bir varlık, bir halk grubu olarak Yeni Ahit döneminde bile Tanrı'nın hikayesine devam eden bir yere sahip olduğudur. Aslında Tanrı İsrail'i kurtaracağını ve bunu şaşırtıcı bir şekilde yapacağını vaat eder. Giriş. İsrail'in bir geleceği var mı? Bu, İncil'inizin nasıl bir araya getirildiği türünden büyük bir sorudur. Aslında tatmin edici bir cevaba yakın bir şey vermek, bazıları diğerlerinden daha açık olan yüzlerce metnin sentezlenmesini gerektirecektir. Bu nedenle bu soru Hristiyanlık tarihi boyunca tartışılmış, kimileri İsrail'in bir geleceği olmadığını, kilisenin aslında İsrail'in yerini aldığını, kimileri İsrail'in bir geleceği olduğunu bazen farklı bir misyon ve posta koduyla birlikte savunmuş. Kimileri de bu ikisinin arasında bir yerde kalmıştır. Dahası bu soru en azından kısmen Hristiyan teolojisine ilerici antlaşmacılık da dahil olmak üzere bir avuç diğeriyle birlikte dispansasyonalizm ve antlaşma teolojisi etiketlerini vermekten sorumludur. Elbette burada bu pozisyonlar için tüm argümanları ortaya koymak, her birinin altında yatan metinleri listelemek ve tartışmak mümkün değildir. Ancak yapabileceğimiz şey, Kutsal Kitap'ta bu sorunun hem doğrudan hem de bir elçi Tanrı'nın eski ahitten esinlenen yorumcuları tarafından ele alındığı bir yere, yani Romalılar 11'e bakmaktır. Her ne kadar bu soruya kapsamlı bir yanıt veremeyecek olsak da yine de böyle bir yanıtın dayanabileceği ve aslında dayanması gereken bir temel oluşturabiliriz. Romalılar 11. Romalılar 9 ila 11 en azından Pavlus'a göre 1. yüzyıldaki büyük bir soruna değinir. Bakınız özellikle Romalılar 9. bölüm 2. ayet ve 10. bölüm 1. ayet. Çok az sayıda Yahudi Hristiyan vardı. Bu gözlem Tanrı'nın Mesih'i İsa'nın kendi halkı tarafından büyük ölçüde reddedildiğini gösteren İncil'ler ve elçilerin işlerinde anlatılanlarla örtüşmektedir.
Tanrı'nın İbrahim'in soyundan gelenlere kaç kez onların Tanrısı olacağını ve onların da kendi halkı olacağını vaat ettiği düşünüldüğünde Pavlus için bu büyük bir meseleydi. Bakınız Romalılar 9. bölüm 4. ayetteki vaatler, ayrıca bakınız kısmen Romalılar 11. bölüm 27. ayette alıntılanan Yeruşalim 31. bölüm 31 ila 34. ayetler. Aslında bu nedenle Pavlus için sorun Yahudilerin inançsızlığından daha büyüktü. Bu gerçekten de Tanrı'nın karakteriyle ilgili bir sorundu. Tanrı kendi halkı olacaklarını vaat etmişken Yahudiler nasıl Tanrı'nın düşmanı olabilirlerdi? Romalılar 11. bölüm 28. ayet. İşte bu yüzden bu sadece Pavlus ve Yahudi halkı için değil, aynı zamanda Yahudi olmayan Hristiyanlar için de ciddi bir sorundu. Sonuçta İsrail'e verdiği sözleri tutmayan, Tanrı'nın kendilerine verdiği sözlere Yahudi olmayan Hristiyanlar nasıl güvenebilirdi? Bu yüzden Pavlus Romalılar 9 ila 11'de Tanrı'nın İsrail'e verdiği sözün başarısız olup olmadığını sorar. Romalılar 9. bölüm 6. ayet. Pavlus bu soruyu her bölümde bir tane olmak üzere 3 hamlede yanıtlar. 9. bölüm 6. ila 29. ayetler, 9. bölüm 30. ayet, 10. bölüm 21. ayet, 11. bölüm 1 ila 32. ayetler ve son hamlesinde İsrail'in geleceğiyle ilgili soruyu doğrudan ele alır. Pavlus, Tanrı'nın bütünlüğünü savunmaya, hiçbir zaman her biri Yahudi'yi kurtarmayı vaat etmediğinde ısrar ederek başlıyor. Tanrı'nın İsrail'i bir halk olarak ayırdığı doğrudur. Bakınız 9. bölüm 4'teki İsrail halkı. Ancak bu ayırma, bu kurumsal ya da ulusal seçim her Yahudi vatandaşının kurtuluşunu garanti etmedi. Sonuçta kurtuluş ırka değil, lütfa ya da Pavlus'un bu noktada ifade ettiği gibi merhamete dayanıyordu. Pavlus daha sonra İsrail'in imansızlığının tam da Tanrı'nın beklediği şey olduğunda ısrar ederek Tanrı'nın dürüstlüğünü savunur. Bu nedenle İsrail'in başarısızlığının yani imansızlığının kendi kendine oluştuğu gerçeği bir yana, Tanrı bu başarısızlığı başından beri öngörmüştü. Bunu önceden bildirmişti. Bu da İsrail'in şimdiki durumunun Tanrı'nın sözüyle çelişmediği, onu doğruladığı anlamına geliyordu. Daha sonra Romalılar 11'de Pavlus İsrail'in bir geleceği olduğunda ısrar ederek Tanrı'nın bütünlüğünü savunur. Özellikle İsrail'in bir halk grubu, kurumsal ya da ulusal bir varlık olarak kurtulacağını söyler. Pavlus, Tanrı'nın hiçbir zaman İsrail'in her bir vatandaşını kurtarmayı vaat etmemiş olmasına rağmen yine de İsrail'i kurtarmayı vaat ettiğini savunur.
İsrail'in resmi kurtuluşu. Romalılar 11'deki İsrail, kurumsal insan grubunu tanımlayan bir etikettir. Bunu en açık şekilde Romalılar 11.7'de de görmekteyiz. Ayrıca bakınız İsrailli ve 11.1-2'deki kabileler referansı. Bu ayette Paulus 3 kategori tanımlamaktadır. İsrail halkı, aralarındaki seçilmişler ve katılaşmış diğerleri. İsrail halkının büyük bir içtenlikle istediği şeyi elde edemediler. İçlerinden seçilmiş olanlar elde etti ama diğerleri katılaştı. İsrail iki alt kategori için birleşik bir etikettir. Seçilmiş bir kalıntı ve katılaşmış bir çoğunluk. Pavlus'un bu ayette anlattıkları 9. bölüm 30 ila 33. ayette İsrail'in İsa'ya ilk tepkisi hakkında söylediklerini hatırlatır. İsrail doğruluk yolu olarak yasanın peşinden gittiği için amaçlarına ulaşamadılar. Yasanın amacını günahkarca yanlış anladıkları için imansızlık içinde İsa'ya tökezlediler. Ancak Pavlus'un burada eklediği şey, bunun her birinci yüzyıl Yahudisi için geçerli olmadığıdır. Bazıları İsrail halkı arasında seçilmiş olanlar İsa'ya karşı tökezlememişlerdir. Aksine ona iman ettiler ve imanla gelen doğruluğu elde ettiler. Ancak İsrail halkı bir bütün olarak bunu yapmadı. Çünkü seçilmiş kalıntıların dışında kalanlar, yani diğerleri iman etmediler ve bu nedenle de katılaşmışlardır. Pavlus, İsrail'den kurumsal bir varlık, bir halk grubu olarak söz eder ve onların şimdiki kısmi katılaşmalarının imansızlıklarının sonucu olduğunu söyler. En azından burada Romalılar 11'de katılaşmanın imansızlıklarının nedeni olduğunu söylemez. Yani 1. yüzyılda İsrail'in tamamı İsa ile karşı karşıya gelmiştir. Yani Yahudiye'de İsa'yı görenlerin temsil ettiği İsrail, bakınız örneğin Yuhanna 1. bölüm 11. ayet, Elçilerin İşleri 3. bölüm 13 ila 16. ayetler. İman edenler kurtuldu, etmeyenlerse katılaştı. Daha sonra ve önemli olarak Pavlus katılaşmış olanlardan zeytin ağacından koparılanlar olarak söz edecektir. 17. ayet, ayrıca bakınız 19. ila 20. ayetler, ayrıca 22. ayette kesilenler. Bu da hem kalanların hem de diğerlerinin bir zamanlar aynı ağacın parçası olduklarını ve İsa'ya verdikleri yanıtın onların ağaçta kalmalarını ya da kopmalarını yani katılaşmalarını belirlediğini söyler.
Ve Pavlus Yahudilerin kurtuluşundan bahsederken kalanları daha da arttırmaktan ziyade diğerlerinin katılaşmasını tersini çevirmekten bahsedecektir. Yani Pavlus kendi halkından bazılarını kurtarmak istediğini söyler. 14. ayet. Ve bu kurtarılanların hangi gruptan geleceğinden, hangi gruba ekleneceğinden bahsederken seçilmiş kalanlar ya da diğerleri sadece ikincisinden bahseder. Kopan dalları yeniden aşılamaktan ve katılaşmış olanların durumunu tersine çevirmekten bahseder. 23. ayet, 24. ayet, 25. ayetteki kader kısmen katılaşma. Ayrıca bakınız 31. ayet ancak ikinci şimdi metinsel olarak belirsizdir. Bu nedenle İsrail seçilmiş bir kalıntı ve katılaşmış bir çoğunluktan oluşan kurumsal bir varlıksa ve İsrail'in kurtuluşu kalıntının genişlemesini değil, katılaşmış çoğunluğun aşamalı olarak restorasyonunu gerektiriyorsa, o zaman Pavlus, İsrail'in tam olarak dahil edilmesinden ve özellikle de tüm İsrail'in kurtarılmasından söz ettiğinde kurumsal bütününün kurtuluşundan ve dolayısıyla restorasyonundan bahsetmektedir. Aslında Tanrı'nın her Yahudi vatandaşını kurtarmayı vaat etmiş olmasına rağmen halk grubunu, tüzel kişiliği, ulusu kurtarmayı vaat ettiğini söylemektedir. Her kopan dal yeniden aşılanmayacaktır. Şüphesiz Pavlus 1. yüzyılda imansızlık içinde ölen Yahudileri biliyordu. Ancak çoğunluğun imansızlığı nedeniyle ağacın çorak kalan kısmı genişlemiş bir kalıntıyla ya da sadece Yahudi olmayanlarla değil, yeniden aşılanmış dallarla, daha önce imansız olan ve bu nedenle katılaşmış Yahudilerle doldurulacaktır. Pavlus ulusu bir ağaç olarak resmeder. Bu ağaç şu anda kırılmış, imansız çoğunluk nedeniyle asimetriktir. Ve Tanrı'nın vaadinin şu anda kırılmış olan yeterli sayıda dalın kurtuluşunu yeniden aşılanmasını gerektirdiğinde ısrar eder. Böylece sonunda kurtarılan simetrik bir ağaç, yani kurumsal İsrail olacaktır. İsrail'in resmi kurtuluşu, diğer uluslar misyonu ve parousia. Pavlus sadece İsrail'in geleceğinin kurumsal kurtuluşu içerdiğinde ısrar etmekle kalmaz. Aynı zamanda bunun nasıl ve ne zaman gerçekleşeceğini de söyler. Romalılar 11 bu noktada gerçekten ilginçleşir. İsrail'in kurumsal kurtuluşu şaşırtıcı bir şekilde Yahudi olmayanların kurtuluşu aracılığıyla gerçekleşecektir. Pavlus, Yahudilerin inançsızlığının Yahudi olmayanların misyonuna ve dolayısıyla Yahudi olmayanların inancına yol açtığını, bunun da Yahudilerin inancını kışkırttığını söyler ve Pavlus'un bize söylediğine göre bu süreç dirilişte Parusia'da sona erecektir. Bakınız 15. ayet ki zaten beklediğimiz de budur.
Çünkü Yeni Ahit'in başka yerlerinde Parusia'nın tam olarak kurtuluşa zaman tanımak için geciktirildiği söylenir. Pavlus'un Romalılar 11. bölüm 26 ila 27. ayette eski ahitten yaptığı alıntılarda bu yöne işaret ediyor. Ayrıyeten bakınız 2. Petrus 3. bölüm 9. ayet, diriliş ve parusiya arasındaki bağlantı için bakınız 1. Korintliler 15. bölüm 23. ayet. Pavlus'un İsrail'in katılaşmasının aşamalı olarak tersine dönmesi için nihai, zirve bir son görmüş olması mümkündür. Ancak hiçbir şekilde kesin değildir. Bununla birlikte mevcut tersine dönüş gerçeği, nihai bir tersine dönüş hakkında karar vermeyi çok daha az önemli hale getirir. Yani İsrail'in şimdiki katılaşmasının sonuna kadar Yahudi olmayanların doluluğu gelene kadar tersine dönmeyeceği konusunda ısrar etmediğimiz sürece, şimdiki aşamalı tersine dönüşü sona erdiren nihai, doruk bir tersine dönüşün olup olmadığı belki ilginçtir ama çok önemli değildir. Ve gördüğümüz gibi böyle bir okuma Pavlus'un Yahudi olmayan misyonunun hali hazırda sertleşmiş çoğunluğun kurtuluşunu hedeflediğini söylediğini dikkate almaz. Pavlus 7. ayetteki bölünmeden sonra Yahudilerin kurtuluşundan bahsederken özellikle yeniden aşılama ve tersine çevirmeden bahseder. Kalanın genişlemesinden değil. Sonuç: İsrail'in bir geleceği var mı? Pavlus, Romalılar 11'de bu soruyu yankılanan bir evetle yanıtlar. İsrail bir halk grubu, bir tüzel kişilik, bir ulus olarak kurtulacaktır. İsrail'in katılaşmış durumu tersine çevrilmektedir ve tüm Yahudi olmayanların tam olarak dahil edilmesiyle tamamen tersine çevrilecektir. Pavlus'un yanıtı elbette kapsamlı değildir. Örneğin İsrail'in toprakları ya da sondan bir önceki 1000 yıllık krallık hakkında hiçbir şey söylemez. Ancak 1. İsrail'in kurtulacağını, 2. Bu kurtuluşun şu anda gerçekleşmekte olduğunu ve İsa'nın dönüşünde sona ereceğini, 3. Ölümden dirilişe yol açacağını, 4. Yahudi olmayanların misyonunun bir sonucu olarak gerçekleştiğini ve 5. İmansız Yahudilerin kendi ağaçlarına yeniden aşılanması olduğunu, Yahudi olmayanların aynı ağaca aşılanmasıyla birlikte söyler.